Diksiyon Dersleri kanalından herkese merhaba. Şimdi çok kafa karıştıran kelimelerden birinden bahsedeceğim. Bu da değil kelimesi. Yazılışı gördüğünüz gibi böyle yazılıyor. Değil mi şeklinde bazen soru olarak da kullanıyoruz. Günlük olarak çok kullandığımız bir kelime. O yüzden hepimizin dilinde farklı farklı ortaya çıkıyor. Değil mi şeklinde Y ile telaffuz ediyorlar. Değil, o öyle değil, bu böyle değil. Bu çok yanlış. Tamamen yapmamız gereken değil mi şeklinde telaffuz etmek. Yani doğrusu değil mi şeklinde söylemek. Değil, o öyle değil, bu böyle değil. Bu yanlış. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Diye sormak da yanlış. De mi? De mi? Bu da yanlış. Bu da çok yöresel. Değil mi? Hiç olacak bir şey değil bu. Bugün nasılsın? Bugün iyi değilim. O öyle mi? O öyle değil. O iyi biri mi? İyi biri değil şeklinde söyleyeceğimiz sadece bu. Buna karşı çıkanlar oluyor, kabul etmek istemeyenler oluyor. Ama doğrusu bu. Yapacak bir şey yok. Burada yumuşak G kendisinden sonra gelen sesi uzatarak telaffuz ettiriyor. Yani değil mi, değil mi şeklinde ortaya çıkıyor. Normalde yumuşak G harfi kendinden önce gelen sesi uzatıyor. Yani yumuşak G'yi atıyoruz. Ağaç şeklinde telaffuz ediyoruz. Bütün yumuşak G'lerde genelde böyle oluyor ama bu istisnai bir kelime. O yüzden doğrusu değil mi? Kabul etsek de etmesek de sadece gerçek bu.